Evet arkadaşlar, Kanuni Kervansaray Historical Hotel Çeşme. Güzel tarihi bir Çeşme'nin otelinden saray gibi. Evet. Biliyorsunuz Çeşme'deyiz. Şöyle de bakıp yerlere tanıtayım. Oo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kolay gelsin. Foto alabilir miyiz? Tarihin, evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Ee, çok güzel bir doku. Maalesef harika bir yer. Bu burası kaç yıllık efendim? O ben tanıtış yapıyorum.
Tabii burası bin beş yüz yirmi sekiz yılında Kanuni Sultan bin beş yüz yirmi sekiz yılında yapılmış bir yer.
Ee, kaç? bin beş yüz yirmi sekiz yılında yapılmış yer.
Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırdığı kervansaray burası.
Anladım.
Evet.
Ben de bu arada işte araştırmacıyım. Artı YouTuber'im.
Hı hı.
Bir gideyim bakayım tanıtayım dedim de.
Tabii.
Geldik misafir olarak buraya. Evet arkadaşlar, burası Kanuni Sultan Selim'in yapmış olduğu güzel bir mabet. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.